Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kinetik enerjiyi işleyeceğiz. Bizim kinetik enerji hakkında yorum yapabilmemiz için önce enerjinin ne demek olduğunu bilmemiz gerekir. Enerji sistemin iş yapabilme yeteneğidir arkadaşlar. Yani bir sisteme ben iş yaptırabiliyorsam benim enerjim var demektir. Enerjiyi büyük E harfiyle gösteriyorum ve enerjinin birimi Joule olarak tanımlıyorum arkadaşlar. Enerji skaler ve türetilmiş bir büyüklüktür. Yani yedi temel büyüklük üzerinden bulunmuş, türetilmiş bir büyüklüktür. Uyarımıza bakalım. Enerji harcadığında kaybolmaz, yalnızca şekil değiştirir. Enerjiyi ben harcıyorum ama bu enerji ne yapmıyor? Kaybolmuyor, şekil değiştiriyor. Yani elimde bir arabanın olduğunu düşünün ve ben bu arabayı ne yapıyorum? Belirli bir hızla fırlatıyorum. Ben buna hız kazandırdığım için, hareket enerjisi kazandırdığım için kinetik enerji kazanmış olur. Eğer ben o kazandırdığım kinetik enerjiyle bu araba yokuş çıkıyorsa buradaki kinetik enerji neye dönüşür? Potansiyel enerjiye dönüşür. Tabii ki sadece potansiyel olmaz. Araç ne yapıyor? Yerle temas ediyor. Yani ortaya bir sürtünme kuvveti çıkıyor. Bu da ısı oluşturuyor. O zaman buradaki aracın kinetik enerjisi hem potansiyel enerjiye hem de sürtünmeden kaynaklı ısı enerjisine dönüşüyor diyebiliriz. Ancak o baştaki kinetik enerji en sondaki potansiyel enerji ve sürtünmeden kaynaklı ısı enerjisinin toplamına daima eşit olmak zorunda. Yani enerji korunmak zorunda. Biz buna enerjinin korunum kanunu diyoruz. İlerleyen kısımlarda bunu daha detaylı işleyeceğiz. Kinetik enerjiye bakalım. Bir cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiye kinetik enerji diyoruz arkadaşlar. Ve biz kinetik enerjiyi E alt indis K ile ifade ediyoruz arkadaşlar. E alt indis K'yı görürseniz bu kesinlikle kinetik enerjidir diyebilirsiniz. Bir cisim arkadaşlar duruyorsa, yani hızı sıfır ise o cismin kesinlikle kinetik enerjisinin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Bir cisim hareket ediyorsa cisim kinetik enerjisi mutlaka sıfırdan farklı olduğunu söyleyebiliriz. Kinetik enerjisinin matematiksel modeline, yani formülüne baktığımızda bir bölü iki mv kare gelmektedir. Buradaki m kütledir arkadaşlar. Birimi kilogramdır. V de hızdır. Birimi metre bölü saniye karedir arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor.
Örnekle devam edelim. Sürtünmelerin önemsiz olduğu yatay düzlemde yirmi kilogram kütleli bir deney vagonu itilip bırakıldığında sabit hızla hareket etmektedir. Vagon sabit hızla on saniyede altı metre yol aldığına göre kinetik enerji kaç joule olur diyor. Hemen ben bunun için neyi bulmam lazım onu bulayım. bir bölü iki m v kareden işlem yapacağım. Kütlem belli yirmi. O zaman yazalım. bir bölü iki çarpı yirmi çarpı V. V neydi? Hız. E, hızı vermemiş ama şurada verdiği bilgiden ben ne yapabilirim? Hızı bulabilirim. Nereden bulacağız? X eşittir V çarpı T'den. Nereden geldi aklıma? altı metre demiş, yolu vermiş yani X'i vermiş. on saniye demiş, T'yi vermiş. E ben de V'yi arıyordum. O zaman benim için en uygun formül bu. X'imiz arkadaşlar altı metre eşittir V çarpı T'mize on saniye demiştik. on. V buradan arkadaşlar ne geldi? altı bölü on metre bölü saniye geldi. Şimdi alıp yerine koyalım. altı bölü onun karesini yerine koydum. Peki devam edelim işleme. Şurada bir sadeleştirme yaptım. yirmiyi ikiye böldüm. on çarpı altının karesi otuz altı bölü onun karesi yüz geldi. Şurada da bir sadeleştirme yaparsam burada on kaldı. otuz altı bölü ondan üç virgül altı jüllük bir enerjiye sahip olurmuş. Bir sonraki soruya bakalım. Doğrusal bir yol üzerinde hareket ettirilen K L M cisimlerinin hızları sırasıyla V, iki V, üç V'dir. Kütleleri sırasıyla üç M, iki M ve M'dir. Yatay yol vermiş bize ve kütleleri vermiş. Bu cisimlerin kinetik enerjileri sırasıyla E K, E L, E M olduğuna göre bu enerjilerin büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Formülümüz bir bölü iki M V kareydi. Bana bir sıralama sorusu soruyor. O zaman şu baştaki katsayıyı görmezden gelebilirim. Niye? Bunun içinde yazacağım, bunun içinde yazacağım, bunun içinde yazacağım o katsayıyı. İşlemimi etkilemeyecek. Bu durumda ben ne yapıyorum? Sadece M V kareler üzerinden giderek işlem yapabiliyorum. Benim M'im üç M K cismi için çarpı V'nin karesi dedim. Hızın karesi dedim. Evet, K'nınkini buldum. K'nın katsayısı ne arkadaşlar? üç. Şimdi L'ye geçelim. L'ninkine baktığımızda iki M kütlesi var. Çarpı iki V'nin karesini alıyorum. dört V kare etti. İçinde düzenleme yaparsam iki kere dört sekiz M V karedir. Bunun da katsayısı gördüğünüz üzere sekizdir. Aynı şeyi M'ye uygulayalım.
M çarpı kütlesi M, üç V'nin karesinden dokuz V kare geldi. Burada da ne gelir? dokuz M V kare, yani katsayımız dokuz olacaktır. Bu durumda en büyük M, en küçük K olan şıklara bakacağız. En büyük M, en küçük K, L arada kalmış. O zaman cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bu derste enerjiyi ve onun ardından kinetik enerjiyi işledik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.